Güzel bir hava ve güzel bir orman.
Tuğçe, kaybolduk sanırım bu ormanda ya.
Vallahi kaybolduk yani.
Ormanda kimseler de yok. Neredeyiz biz ya? Şurada iki yol ayrılıyor ama ne tarafa gitsek? Bu tarafa gitsek filler karşımıza çıkabilir. Bu tarafa gitsek gergedanlar.
Doğru.
Biz ne yapacağız güzelim ya?
Ama baksana burada inek kafası gibi bir şey var.
Ha. Bakalım. Oo. Hakikaten ha. Bu inek kafası bizi şu tarafa gitmemizi söylüyor. O tarafa gidelim mi çocuğum?
Bilmem.
Gidelim. Çok yorulduk. En az 4-5 saattir balta girmemiş ormanlarda Tuğçe ile yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Yol var, orman yolu var, yok değil. İnsan izine de rastladık. Hatta şurada göstersin Tuğçe. Göster kızım. Bak burada birileri gelip ateş yakmış.
Burada sanki ateş yakılmış gibi bir şey işte.
Kesin onlar da kaybolmuşlar Tuğçe. Kesin burada konaklamışlar.
Kaybolmuşlar, ateş yakmaya çalışmışlar.
Gece de oluyor. Güneş yenice battı.
Gün bitiyor.
Gün bitiyor.
Doğru.
Biz de yakında ateş yakmak zorunda kalabiliriz. Yürü kızım.
Hangi?
O, yolumuz uzun. Hangi yolu? Çatal yoldayız. Hangi yolu kullanalım kızım?
Bence şu tarafa gidelim.
Bu tarafa gidelim. Yürü yürü bitmeyen yol. Bu maceranın sonu nereye varacak çok merak ediyoruz.
Ben de çok merak ediyorum.
Şimdilik size hoşça kalın. İnşallah görüşürüz.
Bay bay.
Şarjımız bitmek üzere.
Aa.